iki bin yirmi yılında, yani geçen yıl dört bin sekiz yüz yirmi sıralamasıyla öğrenci almış. Gördüğünüz gibi burada da sıralamada yükselme olmuş. Bakıyorum Marmara Üniversitesi iki bin on dokuz yılında altı bin dokuz yüz doksan altı iken e, iki bin yirmi yılında altı bin yüz otuz üç sıralama ile öğrenci almış. E, gördüğünüz gibi fark bazılarında çok fazla arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi altı bin altı yüz on dokuz ile alırken iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılında altı bin sekiz yüz elli yedi ile almış. Yani biraz gerilemiş sıralaması. Demek ki tercih çok fazla edilmemiş de diyebiliriz burada. dokuz Eylül'e bakalım. iki bin on dokuz yılında yedi bin sekiz yüz yirmi başarı sırasıyla öğrenci alırken iki bin yirmi yılında yedi bin iki yüz yirmi dört ile almış. Gazi Üniversitesi iki bin on dokuz yılında sekiz bin beş yüz elli sekiz sıralama ile alırken iki bin yirmi yılında yedi bin sekiz yüz altmış beş sıralama ile almış. Sıralaması yükselmiş yani. Anadolu Üniversitesi dokuz bin ile alırken iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılında sekiz bin iki yüz otuz yedi sıralama ile almış arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki hepsini dahil etmedim buraya çok fazla uzamasın diye. Sadece birkaç tane örnek olsun diye sizlere göstermek istedim. Şimdi şurada tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Bunları daha önce başka bir videoda anlatmıştım ama yine aklınızda olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz biz T Y T'den matematik, Türkçe, sosyal fen bilimlerini çözeceğiz. kırk soru matematik, kırk Türkçe, sosyal yirmi ve fen bilimlerinden yirmi soru var T Y T sınavında. Puan ağırlıkları dil öğrencileri için e, bu şekilde ve biz dil öğrencileri için ve diğer bölümler için de aynı şekilde zaten T Y T'nin yüzde kırkından sorumluyuz. Y D T'de seksen İngilizce çözeceğiz ve puanı da katsayısı da üç arkadaşlar. E, Y D T'nin de yüzde altmışı alınacak toplam ortalama e, olurken. Bir de ortaöğretim başarı puanımız eklenecek biliyorsunuz. Orta
Ortaöğretim başarı puanını da bu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar.
YÖK Atlas'ı açtığımızda arkadaşlar karşımıza şöyle bir sayfa geliyor. Biz diyelim ki hangi üniversitelerde hangi bölümleri seçmek istediğimize karar vermek istiyoruz. Bakıyorum tercih sihirbazından lisans tercih sihirbazını seçiyorum. Burada puan türümüz var. Biz dili seçeceğimiz için dili giriyorum ve karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Şimdi burada başarı sıralamamız var. Bakıyorum, diyorum ki ben e, iki binlerde, iki binlerden başlayalım. Diyelim ki üç bin, iki bin, üç bin civarı bir sıralamam var. iki bin yüzden bana işte on bine kadar tercih arasında dilden neler seçebileceğimi bulmasını istiyorum. Şöyle bir giriyorsunuz siz değeri. Uygula dediğimizde, uygula dediğimizde karşımıza neleri seçebileceğimiz geliyor arkadaşlar. Bakın e, bu puan aralığı, aralığında Boğaziçi Üniversitesi, e, Bilkent, yine Galatasaray, Koç hepsini veriyor arkadaşlar. Siz şimdi buradan tabii ki üç bin bir gibi bir sıralamanız varsa biraz daha yukarıdan başlayabilirsiniz. iki binden başlayabilirsiniz. E, üç binden sonra beş bin, yedi bin, sekiz bin, on bine kadar gidebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama muhakkak rehber öğretmenlerimiz de öyle yapıyorlar zaten. E, aldığınız sıralamanın biraz üzerinden e, başlatıyorlar tercih yapmaya. Buradan yani illa bazı öğrencilerimiz hepsini sıradan aşağıya doğru yazıyorlar tercih yaparken. Bu tamamen sizin istediğin, istediğinize kalmış. Hangi üniversitede, hangi bölümde, hangi e, ilde okumak istediğinize göre bu tercihleriniz değişebilir. İlla tutup baştan aşağıya kadar sıralamayı büyükten küçüğe doğru da yapmanıza gerek yok. Aradan okumak istemediğiniz şehirleri, okumak istemediğiniz bölümleri çıkartabilirsiniz. Yani en mantıklısı da o olur zaten. Şimdi buradan arkadaşlar net sihirbazına gelmek istiyorum ben bir de. Net sihirbazında size göstermek istediğim şu: İngilizce öğretmenliği bölümüne en son giren öğrencinin netlerine bakalım. Evet, İngilizce öğretmenliği yazdığımda gördüğünüz gibi buradaki tablo bize Boğaziçi Üniversitesi'ne iki bin yirmi yılında en son giden öğrencinin e, netlerini veriyor. otuz beş e, yapmış. Bir dakika, şuradan şöyle yapalım. Evet, otuz beş yapmış Türkçeden, e, sosyalden on beş buçuk, on dört yetmiş beş matematikten, fenden on bir yetmiş beş yapmış ve yabancı dilden de yetmiş sekiz yetmiş beş yapmış. ODTÜ'ye bakalım. E, kontenjanlarını gösteriyor. En son giren öğrencinin ortaöğretim başarı puanını vermiş. ODTÜ'ye baktığımızda Türkçeden en son giren öğrenci yirmi altı yirmi beş, e, sosyalden on beş yirmi beş, matematikten on dört yirmi beş, fenden on bir yetmiş beş ve Ydt dilden de yetmiş altı yirmi beş yapmış. Burada gördüğünüz gibi hepsini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o üniversitenin adına tıkladığınızda ise şöyle bir sayfa gelecek size. Atıyorum Hacettepe'ye tıklayalım. Hacettepe'nin üniversitesine tıkladığım zaman şöyle bir sayfa geliyor burada gördüğünüz gibi. Ee, yerleşen son kişinin profiline bakalım. Hacettepe Üniversitesi'ne yerleşen son kişinin e, yerleştiği puan dört yüz elli altı, yerleştiği başarı sırası dört bin sekiz yüz yirmi, e, ortaöğretim başarı puanı dört yüz on yedi ve diploma notu da seksen üç buçukmuş. Yani bu bunlara niye bakıyoruz? Siz de kendi netinize göre bir takım hesaplamalar yapıp aşağı yukarı nereye yazabileceğinizi ya da istediğiniz üniversiteye gidip gidemeyeceğinizi buradan bir şekilde kontrol edebilirsiniz.
Bir de e, şey yapalım. Bir de başka bir üniversiteninkine bakalım arkadaşlar. Hacettepe'den başka e, geliyorum aşağı. Mesela neye bakalım? on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne bakalım. on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne en son giren öğrenci kaç netle girmiş? Ona da bakabiliriz. Sıralaması nedir? Yerleştiği puan dört yüz on yedi arkadaşlar. Başarı sıralaması on bir bin dört yüz elli beş. Rehber öğretmenlerimiz de hep daha çok sıralamaya bakmamız gerektiğini söylüyorlar arkadaşlar. Puanlar çünkü seneye göre değişiklik gösterebiliyorlar. Ortaöğretim başarı puanı dört yüz kırk dört, diploma notu ise seksen dokuzmuş arkadaşlar. on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne yerleşen en son öğrencimiz. Ben sizlere şimdi arkadaşlar kendi öğrencilerimin geçen yıl yaptığı netlerden bahsetmek istiyorum. Ee, bakalım neler yapmışlar onlar. Şimdi e, ilk bahsedeceğim öğrencimiz Türkçeden yirmi sekiz doğru, e, on iki yanlış yapmış. Sosyalden on altı doğrusu dört yanlışı var. Matematikten on yedi doğru iki yanlış. Fen bilimlerinden sekiz doğru, e, üç tane de yanlışı var. İngilizceden, Y D T'den yani yetmiş üç doğrusu yedi tane yanlışı var. Diploma notu doksan iki, ortaöğretim başarı puanı dört yüz altmış iki gelmiş. Şimdi burada iki tane puan türü var görüyorsunuz. Şu kısım ortaöğretim başarı puanınız falan eklenmeden ham puanınız arkadaşlar. Ben burada nereye bakacağım? Bu öğrencimiz T Y T'den üç yüz yetmiş, Y D T'den dört yüz kırk beş puan almış. Sıralaması altı bin üç yüz otuz üç arkadaşlar. Yani üniversiteye yerleşeceği puan şurası e, oluyor. Şimdi bu öğrencilerimizden bir tanesiydi. Bir başka öğrencimize bakalım. E, bu öğrencimiz ise Türkçeden otuz üç doğru yapmış. E, sosyalden on iki, matematikten yirmi iki doğru, fenden on bir, e, sekiz yanlışımız var. Y D T yetmiş dört doğrusu, altı tane yanlış var. Bunlar sizlere fikir olsun diye paylaşıyorum arkadaşlar. E, diploma notu doksan iki, gelen puan dört yüz altmış iki. Bakalım, bakalım T Y T sıralaması şurada gördüğünüz gibi. Y D T'den de dört bin beş yüz yirmi beş üniversiteye yerleşeceği puan, bütün puanlar eklendikten sonra ve ortalaması alındıktan sonra arkadaşlar.
Şurası dediğim gibi size ham puanlar, yani eklenmemiş kısmı. Netler size e, kendi yanlışlarınıza ve doğrularınıza göre e, ne olabileceğini e, göstermek için. Şimdi şöyle bir fikir var. Matematik genelde dil öğrencileri çok yapamıyorlar ve bunu hep bir sorun olarak düşünüyorlar arkadaşlar. Bunu sorun olarak düşünmeyin. Matematikteki eksiklerinizi gördünüz. Puan türleri T Y T'de aynı. Yani hepsinin puan türü eşit. Matematikte yapamadığınız kısmı sosyalden, fenden tamamlamaya veya Türkçeden tamamlamaya bakın. Tamam mı? Yani Türkçe netinizi fazla, sosyalinizi fazla, feninizi fazla tuttuğunuz zaman matematikten illa bir on beş yirmi yapmanıza gerek yok. Onu çok problem etmeyin. Dil sınıfı öğrencileri genelde bunu çok problem ediyorlar. Bir sonraki öğrencimiz Türkçeden otuz altı, sosyalden on beş doğrusu var. Matematik on yedi, fenden <laughs> yanlışı doğrusundan fazla olmuş. Ee, ve İngilizce neti yetmiş dokuza bir gördüğünüz gibi. Yani en fazla puan gidecek olan bu kısım aslında ama T Y T'nin de etkisi büyük çocuklar. Şimdi baktığımız zaman e, şu kısmı çıkmamış ama ortaöğretim başarısı dört yüz yetmiş bir ve son eklenmiş haliyle üç bin beş yüz altı arkadaşlar sıralaması gördüğünüz gibi. Şimdi bir sonraki arkadaşımız ne yapmış ona bakalım. E, bu arkadaşımızdan, bu arkadaşımızdan e, otuz tane e, Türkçesi var, e, on dört tane e, sosyal, matematikten mesela bakın az yapmış, e, fenden sekize iki yapmış. E, ama e, Türkçesi iyi yani, e, sosyalden de iyi yapmış. İşte siz buradaki bu açığı sosyali ve Türkçeyi arttırarak kapatabilirsiniz. Yapamıyorsanız eğer matematikten. İngilizceden de yetmiş dört doğrusu beş yanlışı var. Arkadaşlar ortaöğretim başarı puanımız dört yüz kırk sekiz gelmiş. E, ve sıralamamız da sekiz bin dokuz yüz otuz iki, yani üniversiteye yerleşeceğimiz puan burası. Evet, bir sonraki arkadaşımızın netlerinde ise Türkçeden otuz iki yapılmış. E, sosyalden on altı doğrumuz var. Matematikten yirmi iki, fenden sekiz, İngilizceden yetmiş altı doğrumuz e, ve dört yanlışımız var. Şimdi Türkçeyi çok iyi yapmış bakıyorum. Sosyali de çok iyi yapmış. Evet, e, matematik de iyi. E, Ve ortaöğretim başarı puanı dört yüz kırk dört. Mesela biraz önceki öğrencilerle daha fazlaydı ortaöğretim başarı puanı. Ve gelen puanımız, yerleştirme sıramız üç bin altı yüz kırk altı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Atıyorum arkadaşımız ne yapmış? Matematikten yirmi iki doğru mu yapmış? Siz fenden arttırabilirsiniz. Veya Türkçeden arttırabilirsiniz. Veya sosyalden arttırabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz sizlere fikir olsun diye üniversite sınavından önce e, hazırladığımız bir videoydu. Hepinize sınava girecek öğrencilerimize başarılar diliyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.